Maglev trenleri, uzay mekikleri, kablolu trenler, sanırım bunların hepsinin ne olduğunu biliyoruz. Ama ne mutlu ki olumlu bak izliyorsunuz. Çünkü çok az insanın bildiği ve yalnızca en çılgın rüyalarınızda görebileceğiniz taşıtlarla karşınızdayız. Mesela jet motorlu trenlere ne dersiniz? Ya da dikiş makineleri olan bisikletlere. Bana inanmıyor musunuz? Annem de inanmadı zaten ama siz yine de bir göz atın. 1 numara Habal Habal. Filipinler 3 tekerlekli motosiklet taksileri ve motorellaları ile meşhurdur. Ama en dikkat çekeni Habal Habal'dır. Sıradan bir motosiklet taksi, sepeti de işin içinde ise bir şoför ve en fazla 4 yolcu alabilir. Ancak yerel olarak üretilebilen Habal Habal 13 kişiyi taşıyabilecek şekilde tasarlanmış ve tehlikeli bir motosiklettir. Yolcular ya şoförün arkaya doğru uzanan selesinin uzantısına ya da T şeklinde bir kirişin üstüne otururlar. Artık kullanımları yasaktır ama bunlarla yolculuk yapmak şahane bir süreç olsa gerek. Günümüzde yemek satmak için kullanılıyorlar. Yani habal habalınızda yemeğinizi nam nam yapabiliyorsunuz. Yarı bot yarı araba olan bu taşıt, Superior Gölü'nde bulunan Apostle Adaları'nın en büyüğü olan Madeline Adası'na kışın ulaşmanın tek yoludur. Daha sıcak mevsimlerde feribotla gitmek bir sorun teşkil etmez ama sular donduğunda kullanılan taşıtlar buz melekleridir. Arka tarafında hava pervaneleri, ön tarafında da bir direksiyonu vardır. Gövdesinde ise ağırlığını buza eşit bir şekilde yayan kızaklar bulunur. Bu arada başka bir adı da vardır ama o ismin esas sahibi yine garip bir ulaşım taşıtıdır. 3 numara Rüzgar Kızağı. Bir Antarktik kaşifi olan Ramon Larramendi, kendisi de dahil 4 kişilik bir ekiple 2018'in Aralık ayında yeni bir keşfe çıkmıştı. Kullandıkları taşıtsa rüzgar kızağıydı. Aslında isminden her şey anlaşılıyor. Bu taşıt rüzgar gücüyle hareket eden bir kızaktır. Akıllıca, öyle değil mi? Kaşifler taşıtın iki ucuna da büyük çadırlar kurmuşlardı ve gerekli ekipmanları ya bu çadırlarda ya da çadırların arasındaki bölgede tutuyorlardı. Ve bu taşıtın pervaneye ihtiyacı yoktu. Sahip olduğu uçurtmalar sayesinde rüzgarla hareket edebiliyordu. 4 numara Yüzen otobüs. Türünün tek örneği olan yüzen otobüs, Hollanda'nın Rotterdam şehrinde bulunan Maas Nehri'nin sularını yararak hareket edebiliyor. Ama karadayken o kadar da özel bir taşıt değil. Şehirde gezen sıradan bir otobüse benziyor. Fakat derken nehre dalıyor ve o zaman neden özel bir taşıt olduğunu görebiliyorsunuz. İskoçya'da bulunan Clyde Nehri'nde çalışan feribotun da benzer bir otobüsle değiştirilmesi planlanıyordu ama bu teknik sebeplerle gerçekleşmedi. Bu arada sularda ilerleyebilen kara taşıtları konusundayken şimdi de tam tersinden bahsedeyim. 5 numara Yer botu. Gerçekten üretilip üretilmediğinden emin olmasak da bu ilginç taşıttan The Popular Science dergisinin 1924 Nisan sayısında bahsedilmiştir. Dergide taşıtın iki kolu olan çift oturaklı bir bot olduğu yazıyordu. Yolculardan biri bu kolları kullanıyordu ve çekebileceği küreklerin yerini oradaydı. Kollar tek bir çekişle botu birkaç adım ileri götürüyordu. Ama taşıt tüm o arabaların arasında pek tutmadı. İyi ki de tutmamış.
6 numara Bambu tren. Hayır, bambudan üretilen bir trenden bahsetmiyorum. Bu taşıta yerlisi olduğu Kamboçya'da Nori deniyor. Taşıt bölgenin ulaşılması zor olan yerlerine raylar üstünde giden ve tekerlekleri olan bir platformdan ibaret. Normal trenler bu bölgelere artık gitmiyor ve bu taşıtlar ülke içinde seyahat etmek için ucuz ve kolay bir alternatif sunuyor. Bu arada üstünden düşmeyin ve tren raylarında kendinizi yaralamayın diye söyleyeyim. Noriler saatte 48 km hıza çıkabiliyor. 7 numara Coco Taksi. Küba'nın yerlisi olan bu ilginç taşıt ismini çok benzediği Hindistan cevizinden almaktadır. Bu taşıt fiberglass ve plastikten üretilmiş bir dış kabuğa ve biri şoför diğeri yolcu için olan iki koltuğa sahip bir mopeddir. Çoğunlukla turistler kullanır, manevra kabiliyeti yüksektir, hızlıdır ve ucuzdur. 8 numara Matatu. Bu şahane bir parti otobüsüdür. Tam bir parti otobüsü gibi gözükmesine rağmen matatular Kenya'nın başkenti olan Nairobi'deki en ucuz toplu taşıma aracıdır. Bu rengarenk olan ve içinden yüksek sesle müzik gelen otobüsler ucu ucuna kanunlara uyuyor olsa da onları yasaklamak için yapılan girişimlerin hiçbiri başarılı olamadı. Çünkü insanların toplu taşıma için çok fazla alternatifi yok ve kabul edelim bu otobüsler tek başlarına bile turistlerin ilgisini çekiyor. Yani Hakuna Matatu. 9 numara Benzinli puset. Çok ilginçtir, 1920'lerde kısa bir süreliğine saatteki hızı rahat bir tempoda yapılan koşular gibi 6 kilometre olan pusetler kullanılmıştı. İlk bakışta sıradan bir puset gibi duruyordu. Ama motorun bağlı olduğu 5. tekerleğin ayaklıkları üstünde duran bir bakıcı bu puseti kullanıyordu. Kullanışlı olduğunu kabul ediyorum ama çok tutmamasının nedeninin motorun ara sıra çıkardığı sesler olduğundan eminim. Bebeklere çok yazık. 10 numara Jet motorlu tren. Trenlerin neden uçaklar gibi hızlı gitmelerini sağlayacak jet motorları olmadığını hiç merak etmiş miydiniz? 1950'lerde birkaç ülkede aynı şeyi merak ediyordu. Ve bu yüzden üstlerinde jet motoru olan birkaç tane tren icat edildi. Bu taşıtlar gerçekten çok hızlıydı ama harcadıkları yakıtın gideri diğer tüm faydalarından daha fazlaydı. Zaten sağladıkları faydalar da çok değildi. Tek bir yolculuğun fiyatı bile çok fazlaydı. O yüzden tüm projeler iptal edildi. Ve trenleri ve uçakları birleştirmeye amaçlayan tek proje bu değildi. 11 numara Raylı uçak. George Benny, lütfen bu ismi unutmayın, jet motorları icat edilmeden önce garip bir fikir ileri sürdü. Üstündeki tekli ray sistemine bağlı olarak hareket eden, altındaki raylar tarafından dengelenen kanatsız bir uçak prototipi. Benny'e göre bu raylı uçak önündeki motorlu pervane sayesinde saatte 195 km hıza ulaşabiliyordu. Bu devrim niteliğindeki fikir dünya çapında bolca ilgi görmüş olsa da yeterli kaynak bulamadı ve proje iptal edildi. Yani Benny and the Jets şarkısı gibi ömrü çok kısa sürdü. Bu arada hazır konu üstündeyken 12 numara Jet motorlu motosiklet.
1949'da icat edilen bu taşıt bir motosiklettense devasa bir egzozu olan bir bisikleti andırıyordu. Ama hızı saatte 110 kilometreye ulaşabiliyordu ve zamanına göre çok etkileyiciydi. Piyasadaki başarısızlığının sebebi ise aynıydı. Yakıt giderinin fazlalığı. Her neyse, 2019 yılında Kaliforniya'da bulunan bir şirket kendi jet motorlu motosikletini üretti. Ve bu taşıt aynı zamanda uçuyor da. Piyasaya cidden iddialı girdiler yani. Elinizde fazladan 380 bin dolarınız varsa bu taşıtı kendiniz de deneyebilirsiniz. Kimse de yok mu? Yapacak bir şey yok. 13 numara Aile bisikleti. Goofy Bike olarak da bilinen bu makine adının hakkını veriyor. 1939 yılında Charles Steinlauf tarafından icat edilmiştir ve türünün tek örneğidir. Goofy Bike 4 kişilik bir ailenin tüm fertlerini taşıyabiliyordu ve sanırım en ilginç özelliği makinenin tam ortasında yer alan dikiş makinesiydi. 14 numara Köpek arabası. Köpeklerin çektiği kızakları bilir misiniz? Yine 1939 yılında 80 yaşındaki köpek eğitmeni Z. Wicks bu kızakların artık gelişmelerinin ve çağa ayak uymalarının gerektiğini düşündü ve köpek arabasını icat etti. Bu taşıt bir arabayla hamster çarkının kırması gibiydi. Sürücü ön tarafta arabayı kullanıyordu ve bir köpek taşıtın arka tarafında bulunan devasa çemberin içinde yürüyerek ya da koşarak gerekli enerjiyi üretiyordu. Fakat fikrin pek de uygulanabilir olmadığı anlaşıldı. Çünkü köpeklerin üretebildikleri enerji aracı yalnızca birkaç metre hareket ettirebiliyordu. Ama sanırım köpeğin önünde bir kedi sarkıtmayı kimse düşünmemiş. Neyse. 15 numara Chiva treni. Otobüs rahatlığında bir tren yolculuğu yapmak istiyorsanız aradığınız şey Ekvador Cumhuriyeti'nde. Chiva treni banyo ve bar gibi ihtiyacınız olan her şeyi içeren ve raylar üstünde ilerleyen bir otobüs gibidir. Aynı zamanda üstüne çıkarak tüm ülkenin manzarasını da görmenizi sağlar. Bu yüzden yolculara trenin üstüne çıkarak manzaraya bakmaları tavsiye edilir. 16 numara Tek rayda asılı tren. Raylı uçağı hatırlıyor musunuz? İşte ona ilham veren taşıt büyük olasılıkla buydu. Almanya'nın Wuppertal şehrinde bulunan taşıt 120 yaşında ve en eski tek rayda asılı tren o. Vagonları sokakların üstünde hareket ediyor ve çok hızlı bir taşıt olmasa da son derece etkileyici gözüküyor. 17 numara Dinosphere. Bu taşıtın da kocaman bir çarkı ve içinde iki adet Velociraptor koşuyordu. Aa, bir saniye, Dinosphere'dan bahsetmiyoruz değil mi? Affedersiniz. Neyse, Dinosphere'da kocaman bir çarktı ve içinde önünü görmek için yanlardan bakmak zorunda olan bir sürücüsü vardı. Bu tekerleğin hızı saatte 48 kilometreye çıkabiliyordu ama şahsen ben şansımı zorlamadım. Yalnızca bir prototip olarak üretildi ve seri üretimi hiçbir zaman gerçekleşmedi. Ama kuzeni için aynı şeyi söyleyemeyiz. 18 numara Monowheel. Çoğunlukla tek tekerlekli bisiklete benzeyen monowheel hem eskiden hem de günümüzde popüler olan bir taşıttır.
İsminin karşılığına bakınca anlayabileceğiniz gibi tek tekerlek demektir. Sürücü tekerleğin içine oturur ve aynı bir bisiklette olduğu gibi pedalları çevirerek taşıtı hareket ettirir. Tekerlek çok kalın olmadığından da önünüzü görmek için yanlara eğilmeniz gerekmez. Bu taşıtın motorlu versiyonunun hızı ise çok ciddi bir sürat olan saatte 100 kilometreye kadar çıkmaktadır. İşte bu kadar arkadaşlar. Atalarımız ne demiş? İlk seferde başarılı olamazsan tekrar dene ve ondan sonra uğraşmayı bırak. Ne de olsa safın teki gibi görünmek istemezsin. Evet, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Beğenebileceğiniz diğer videolarımızı da burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.